Yıllardır hep söylersiniz. Hani dilimde tüy bitti derler ya. Lisanslı depoculuk, lisanslı depoculuk.
Evet.
Bu konuda borsa olarak ciddi bir ilerleme kaydettiğinizi öğrendik. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu sene artık son, bu sene yapım aşamasına geldik. Şimdi şu son bir aydan beri yerin projesi de bitti ve hemen hemen yakın bir zamanda kazma vurulacak. İnşallah bu şehirde, bu da bizim de çiftçilerimize, üreticilerimize sağlıklı bir depo kavuşacak. Bizim de hasbelkader borsa olarak ve bunu büyükşehirimizden beraber yapıyoruz şu anda. Büyükşehirimiz bunun altyapısını yapıyor. Buradan Osman Başkanımıza çiftçiler adına teşekkür ederim. Ciddi anlamda.
Yeri belli mi efendim?
Belli. İki tane yerimiz de belli. Bir tanesi bu Can Kurtaran merkez olarak, Can Kurtaran merkez orası.
Can Kurtaran.
Buraya 20 kilometre. Bir tanesi Çivril'de. Birisi işte Can Kurtaran dediğimiz Denizli Ovası, Acıpayam Ovası, Tavas Ovası, Hammat Ovası ve Deniz Ovası'nı kapsayan Çivril dediğimiz yer işte Çivril Ovası, Baklan Ovası, Çal Ovası, hatta uçağın bize bakan kısmını alabilen, Dinar'ın bizi bakan kısmını alabilen, kapsayabilen bir havzaya anlamında düşündüğümüz ikisinin yeri de hazır. İnşallah başlayacağız yakında.
Efendim şimdi bilmeyenler olabilir. Tarımla iştigal etmeyenler, bizi izleyenler Anlamayabilir.
Evet.
Bir anlatır mısınız? Burada ne olacak lisanslı depoda?
Şimdi üreticilerimiz şu. Ürettiği ürünü buraya getirecek, koyacak. İstediği zaman orada eline zaten sertifikalı bir sertifika verilecek. Ürünü bir daha eline ellemeyecek yani. O sertifikasını alıp satacak. Gidecek borsada bu sertifikasını satacak. O günkü fiyat neyse, ne zaman isterse. Alan kişi de yine isterse o da başka birini satacak.
Orada da ürün korunacak.
Ürün orada korunacak, orada sağlıklı şekilde korunacak. Yani şu olmayacak yani. Ben ürünü kaldırdım ve şimdi şu, o sıkıntı, o sıkıntıyı çekiyoruz. Yağmurlar başlıyor zaten biz hasat etmeye başladığımızda hemen hemen çok azdır yağmur değmeden kaldırdığımız bazı ürünlerimiz bunu müstesnadır ama çoğu ürünlerimiz yağmurla karşı karşıya gelir. Bunu hemen koyacak yerini arar. Çadırı örter, bir şekilde korumaya çalışır. Çok rezillik yapar. Şimdi burada da insanlar çok zahmet çeker. Buna kaldırdığında evinin altında götürse şimdi koyacak yeri olmayabilir bazılarının. Koyacak yeri olsa da bazen para ihtiyacı oluyor. Satmak zorunda kalıyor. Bir, koyacak yeri olmuyor. İki, para ihtiyacı oluyor. Bunları da koyacak yerine işte bunu kaldırdığında devlet diyor ki ben sana nakliye desteği de veriyorum. Oraya koy ürünü.
İki, para mı ihtiyaç? Sertifikanı götür bankaya yatır. Ne kadar ihtiyaçsa sana. Aldığın paranın karşılığına %50'sini ben senin finansını sağlayacağım diyor. Şimdi bunun yanı sıra stopaj oraya korsan %2 stopajdan muafsın diyor. Ben senden %2 stopaj kesmiyorum diyor. Aslında %4'tür stopaj. Borsalardan geçerse %2'dir. Artık bundan sonra borsaya da geçmesine gerek yok diyor. Oraya korsan ondan da %2 almayacağım. Tüccarı dönüp diyor ki bak orada mal alırsan KDV'de muafsın diyor. Bundan daha güzel bir şey olur mu?
Bu fiyatlara da yansımaz mı başkanım?
Yansır tabii, yansır tabii. Ve burada da 12 ay, 18 ay istediğin kadar orada mal kalabilir.